Güzel bir İzmir gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün hava gerçekten çok güzel. Yağmurun ardından güzel bir gün oldu. Bugün Mercedes Benz B yüz seksen ile birlikteyiz. Bu benim ilgilendiğim araçlardan bir tanesi. M P V sınıfında. M P V ne demek? İşte multipurpose, yani çok amaçlı araçlar sınıfına giriyor. Bu yüzden bu araç benim için çok değerli. Umarım aile aracı için gerçekten kullanışlı olduğu için sizler de beğenirsiniz. Birazdan detaylarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Yakıt konusunu, gerçekten büyüklüğünü, genişliğini detaylarıyla birlikte sizlere bahsedeceğim. Bundan önce sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Bu araçları çekmemi sağlayan S M S otomotiv nokta com ve S M Motor sahibinden de ulaşabilirsiniz. Ona teşekkür ediyorum. Bu araçları da oradan ulaşabilirsiniz. Bundan önce anlattığım A iki yüz videosunu da izlemişseniz eğer A iki yüze de oradan ulaşabilirsiniz ve oradan öğrenebilirsiniz. Tekrar buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi aracımızın anlatımına geçelim. Bu arada aracımız B yüz seksen Prime pakete sahip C segmentinde M P V sınıfında bir araç. E, otomatik vites iki bin on iki model ve iki bin on bir ile iki bin on üç modelleri arasında e, bu şekilde Mercedes Benz B yüz seksenimiz gözüküyordu. B yüz seksen neydi? B yüz seksenin şimdi motorunu, bütün detaylarını sizlere birazdan motor kaputunu açtığımda da zaten göstereceğim. Ben e, kesinlikle konfor istiyorum, geniş bir araç istiyorum ve aynı zamanda da birazcık performanslı olsun ve premium marka olsun istiyorsanız işte bu araç istediğiniz araçlardan bir tanesi. Gerçekten de öyle mi? Siz de videoyu izledikten sonra karar verin. Haydi gelin videoya geçelim. Evet, sizce de yan kısımdan böyle çok güzel durmuyor mu Mercedes? Ben B serisini gerçekten seviyorum. Zaten bu premium markalar arasında da pek fazla rakibi yok. E, sonradan iki serisi çıktı B M W ama gerçekten Mercedes bu işi güzel yapıyor. Ön kısımdan tekrar incelemeye başladım. Bu ön panjurun gri kaplama olarak olduğunu, üç parça şeklinde aşağıya doğru indiğini görüyorsunuz. Ve buradaki markamızın logosu yine üç boyutlu değil. Bu iki bin on iki model olduğu için burada iki boyutlu olarak karşımıza çıkıyor ve burada yine tekrar Mercedes Benz amblemi var. Buradaki motor kaputunun burada kesildiğini görüyorsunuz ve bu aracın çizgileri de yine A yüz seksene çok benziyor. Buradaki öndeki farlardan doğru geriye doğru uzanan ve yine burada aşağıdan yukarıya doğru uzanan bir çizgi, bir hattımız mevcut. Ve ön kısımda buradaki farlarımız burada xenon değil halojen olarak karşımıza çıkıyor. Burada gördüğünüz iki tane ise burada hem gündüz farlarımız var ve onun yanında da sis farlarımız bu araçta mevcut.
Ön kısımda tamponun üstünde şu alt tarafta fazla bir parça konulmamış. Sade bir şekilde yer verilmiş. Ama tabii ki şu ızgaranın siyah bu delikli delikli şekilde olması da bu aracı güzel göstermiş. Bunun dolu paketinde ise burada çizgi şeklinde L E D sis farlarını göreceksiniz. Ama bu aracımızda Prime pakete sahip olduğu için bu şekilde yer verilmiş. Ön kısımdan gördüğünüz gibi aracın önü çok fazla uzun değil ama yine de muhteşem şıklığını koruyor. Burada yan tarafta jantlarımıza baktığımızda, lastiklere baktığımızda burada on altı inç jantlarımız var. iki yüz beş elli beş R on altı on altı inç jantlarımız mevcut. E, bu araç için e, tabii ki aslında konfor için güzel bir şey aracın e, lastik boyutlarının birazcık daha küçük olması. Büyüdükçe daha güzel gösteriyor ama konfordan da kaybediyor. E, tabii ki bu araçta konfor aracı olduğu için kaybetmemesi açısından on altı inç jantlar aracı güzel göstermese de hoş olmuş. Aracın A sütunundan C sütununa doğru baktığımız zaman zaten M P V sınıfında olduğu için C sütununun geniş olduğunu görüyorsunuz. Ama yine de yukarı doğru böyle birazcık yatay şekilde ilerleyen bir hattımız var. Ve arka kısımda da şuradaki bu C sütununun arka kısmında birazcık geniş ve daha ferah gözükmesini aracın tabii ki burada sağlıyor. Gördüğünüz gibi çizgileri, hatları şık şık. Yine burada sağ tarafta bunu gösteren piyano bilek kaplama burada bir parçamız var aynamızın üstünde. Yine çift kollu sinyal lambası. Yan kısımda yine baktığımız zaman şurada jantların üstündeki Mercedes-Benz ambleminin olduğunu görüyorsunuz. Burada sağ kısımda arka tarafa doğru baktığımızda ise stop lambaları çok büyük. E, tabii ki burada bagajla birlikte ikiye ayrılıyor. Birazdan bagajı da açar. Öne çıkan özelliklerinden bir tanesi aracın bagajının hacminin büyük olması, içinin çok ferah olması. İçine geçtiğim zaman da konforunu da sizlerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sol tarafta B yüz seksen yazısını görüyorsunuz. Birazdan motor kaputunu açtığımda motorun özelliklerinden de sizlere zaten bahsedeceğim. Ve buradaki krom parçanın çok şık gösterdiğini, arka tarafı ve sade gösterdiğini görüyorsunuz. Zaten bu aracın arka kısmı öyle çok fazla böyle şaşalı değil ama gerçekten böyle sadeliğiyle birlikte benim gönlümü çelmeyi başarıyor. Burada gördüğünüz gibi büyükçe arka stop lambaları sadece ve şuradaki siyah, buradaki krom kaplama parça dikkatimizi çekiyor. Kısmına baktığımız zaman şurada tek egzoz çıkışımız var ama herhangi bir böyle gösterişli bir egzoz çıkışımız bunda mevcut değil. Dediğim gibi araç sportiflikten ziyade daha çok kullanışlı olması öne çıkıyor. Haydi gelin bagajımızı açalım. Bagajdan da sizlere biraz bahsedeyim. Bu şekilde bagajımızı açtığımızda Gördüğünüz gibi burada yine bir lambamız mevcut. Burada kırmızı ve beyaz olarak yer verilmiş ve burada bu sefer bir tutacağımız var bagaj kapağının kapanması için. Evet, burada çok geniş bir alanımız mevcut. Geniş açıyla da sizlere çekeyim. Burada bagaj kapağıyla birlikte kalkan bir sistem değil de bu şekilde çekerek şuraya geçirdiğiniz, şurada gördüğünüz gibi şöyle e, dişleri var. Geçirdiğiniz böyle bir pandizot var. Bunu bu şekilde kapatabiliyorsunuz ve bagajımız kocaman mükemmel bir hal alıyor. Tam tamına bu arka tarafta dört yüz seksen altı litrelik bagaj hacmimiz var. Gerçekten bu sınıfta çok yüksek bir bagaj hacmi. Biliyorsunuz bende B-Max var. Ford B-Max'im üç yüz on sekiz litre. Zaten onun bagajı aslında küçük ama yine de bu aile aracı olarak kullanılmak istendiğinde dört yüz seksen altı litrelik bir bagaj hacmiyle kesinlikle bütün isteklerimizi bu araç gerçekleştiriyor. Yine burada sağda ve solda, burada sağ tarafta ilk yardım çantamız mevcut ve sol tarafta da küçük bir yine burada yerimiz var. Oraya da bir şeyler koyabiliyorsunuz. İsterseniz bunu çekip bunun üstüne de koyabilirsiniz. Bu da arka koltuklar ise sağda, sağdaki koltuk tek ve soldaki koltuk çift olarak yatıyor. Yine buradaki hacmi büyükçe genişletiyor. Yük taşımak istediğinizde sığmayacak yük yok diyebilirim. Arka tarafa gerçekten bir buzdolabı bile sığdırabilirsiniz. O kadar büyüklüğe sahip. Burada gördüğünüz gibi tekrar baktığımız zaman alt kısımda ise yine burada tamir kitimiz var. Herhangi bir stepnemiz yok. Burada da büyük bir hacim var. Buraya da kullanmadığınız eşyalarınızı koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bagaj müthiş bir hacme sahip. Sizlere yan taraftan da tekrar aracı göstermek istiyorum. Etrafında dolaştığımızda premium marka. Şimdi kaputu açayım. Motorun özelliklerinden de sizlere bahsedeyim. Gerçekten bu araç sadece konfor için mi, performans için de kullanılabilir mi? Detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada kaputun altında dikkatimi şeylerden çeken bir tanesi de zaten burada yine görüyorsunuz. Burada herhangi bir yalıtım malzemesi mevcut değil ve burada tekrar manuel bir kolumuz var. Amortisörümüz mevcut değil. Bu aracın gelelim motor özelliklerine. Bu araç iki bin on iki model demiştim sizlere, yüz yirmi iki beygir güce sahip. Bundan önce A iki yüz videosunu söylemiştim. Onda da yüz elli altı beygir güç vardı. Bunda yüz yirmi iki beygir güç ve dört silindirli motora sahip. Aynı zamanda bu araç bir altı benzinli bir motor ve iki yüz Newton metre tork üretiyor ve aracımızın ağırlığı bin dört yüz yirmi beş kilogram. Performans aracı olarak gözükmese de bence bu sınıfta diğer rakiplerine göre gayet performans anlamında iddialı bir araba olduğunu söyleyebilirim. Bir de birlikte aracımızın içine binelim. Bir de sizin iç hacmini göstereyim. Ön taraftan değil de ilk başta arka taraftan sizlere başlayacağım. Bu yine Mercedes biliyorsunuz, yumuşak plastik, sert plastik kesinlikle değil. Küçük tweeter hoparlörlerimizi görüyorsunuz ve onun dışında da şöyle gri bir kaplama var. Kol tutacağımız da bu şekilde. Yine burada hoparlörlerimiz burada mevcut ve arka taraftaki buradaki alan çok fazla büyük değil ama tuttuğumuz yer deri ve yumuşak.
Yine sert değil. Burası sadece daha kaliteli bir malzemeden olabilirmiş. Çok fazla silindiği zaman bu şekilde kötü bir görüntü oluşturuyor. Ancak yine de buranın yapılarıyla birlikte komple bütün incelediğimiz zaman gerçekten kapının bu alt kısımları bile yumuşak. O açıdan da gayet kaliteli bir malzeme kullanmışlar. Onun için de burada gördüğümüz koltuklar e, sade şık böyle grili bir koltuğumuz var. Koltuğumuz ikili bir yatıyor. Aynı zamanda sağ tarafta koltukta tekli yatıyor. Burada yine Isofix bağlantılarımız da mevcut. Arka taraftaki yaşam alanını görüyorsunuz. Kocaman arka taraftaki kimse rahat edebilir. Ancak burada yine dezavantajlarından bir tanesi burada bir şaft tünelimiz var. Şaft tüneli burada birazcık yüksek. Bu araçlar aynı platformlarda üretildiği için aynı şaseye oturtuyorlar. E bu yüzden de burada yüksek şaft tünelleriyle karşılaşabiliyorsunuz. Ama derinlik olarak da ayaklarınızı koyacağınız yer derin. O açıdan da tabii ki avantajlı, olumlu. Ama orta odada oturan kişi için pek burasının arka tarafın konforlu olduğunu söylemem olmaz. Burada gördüğünüz gibi bir sarı ışık var. Burada değil de arka tarafa doğru bir sarı lambamız var. Yine burada tutacakların arasında da iki adet burada gördüğünüz gibi sarı lambamız mevcut. Gelelim baş diz mesafesine. Burada baktığımız zaman baş diz mesafesine şu şekilde başımda bir karış yer var. Bir karış bir mesafe mevcut. Kesinlikle süper. Baş mesafesi olarak mükemmel ve burada gördüğünüz gibi C sütunun genişliği burada dikdörtgen olarak yer alıyor. Kesinlikle yukarı doğru böyle çok fazla daralmıyor. Geniş ve arka taraftaki şu cam da bayağı bir geniş. Buradan dışarıyı çok kolay bir şekilde izleyebiliyorsunuz ve rahat ediyorsunuz. Diz mesafesine geçtiğimizde dizlerimde çok fazla kalan bir mesafe olduğunu söyleyemem. Ancak tam oturuyor dizlerim ve benim bacaklarım gerçekten çok uzun boyuma göre orantılı olarak. Yine de ben arka tarafta çok rahat hissediyorum. Çünkü koltuğun arkasında yine böyle bir oyuk var. Bu da benim rahat etmemi sağlıyor. Tabii ki yine koltuk benim e, sürüş şeklime göre ayarlı ve ben tabii ki ön tarafta birazdan oturup da bir şeyler çektiğim için daha da geriye almıştım. Ona rağmen yine de ben arka tarafta rahat ediyorum. Konforlu e, olduğunu düşünüyorum. Gayet arka tarafta yaşam alanı da çok büyük ve zaten M P V sınıfında olduğu için yüksekliği bu arabanın daha çok genişliğinden bile daha fazla var. O yüzden de bu aracı daha ferah yaptırıyor. Tabii ki bu aracımızda panoramik cam tavan ve cam tavanımız yok. Ama zaten M P V sınıfında olduğu için baş mesafesinin yüksek olması bu aracı ferah gösteriyor. Evet, bir de aracımızın ön içine binelim. Bakalım burada neler var. Yine anlatmama gerek yok. Arka taraftaki gibi ön taraf zaten bunda yumuşak malzemeden yapılmış. Arka taraftakinden daha büyük bir hacim var. Yine bunlar yumuşak deri kaplama olarak yapılmış. Burada Yine burada siyah böyle kare kare içinde parçalar var. Bu burada A iki yüzde yumuşak bir parçaydı ancak burada sert plastik olarak bizi karşılıyor. Bunun içindeki kare kare buradaki işlemeler de buradan da gözüküyor. Koltuklar gördüğünüz gibi düz çizgi gri parçalar var. Burada yine bütün koltuğu manuel olarak elle ayarlıyorsunuz. Paspasta Mercedes amblemini ve burada yine Mercedes yazısını görüyorsunuz. Mercedes'i ben seviyorum. Yine burada pedallara baktığımız zaman burada metal parçalar yok. Çünkü bu A M G pakete sahip bir araç değil. Ama yine de ona rağmen içinin şıklığını görüyorsunuz. Çünkü klima menfezlerinin yine Mercedes'in alışık olduğunuz şu menfezlerini görüyorsunuz. Ama burada piyano bilek kaplama olarak yer verilmiş, tasarlanmış. Yine burada da böyle bir çıkışımız var. Aracın içine oturduğunuz zaman aracın içi mükemmel büyüklükte. Oturduğunuz zaman kocaman bir ekranda bir şey seyrediyormuş gibi arabayı kullanabiliyorsunuz. Yine burada baktığımız zaman el frenimiz buradan çekerek yapılıyor. Elektronik el frenimiz var. Park var ve burada farların olduğunu görüyorsunuz. Far ayarlarının olduğunu görüyorsunuz. Kendiniz ayarlıyorsunuz bunu da. Otomatik olarak adaptif değil. Ekranımız burada yine dinamik değil ama standart ekran. Mercedes'in ekranı burada gördüğünüz gibi birazdan aracı çalıştırdığım zaman da detaylarını sizlerle birlikte inceleriz. Burada Mercedes-Benz ambleminin bu etrafında gri bir parça var direksiyonun üstünde. E yine de şık göstermiş aracı, bu gri parçanın olması daha böyle premium göstermiş aracı. Çünkü bu olmasaymış çok sade olurmuş. A M G paketin ben direksiyonuna bayılıyorum. Orada kırmızı dikişler var. E, farklı gösteriyor aracı. Bunda yok ama yine de mükemmel gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi yine küçük bir ekranımız var. Onun altında klima menfezlerinin çıkışlarını görüyorsunuz. Burada bunlar, şurada bumerang şeklindeki çift kollu, e, şeyler burada, e, piyano blok kaplama olarak yer verilmiş. Krom kaplama değil. Buradaki sert plastik ama üst tarafta da tekrar yumuşak bir malzemeden yapıldığını görüyorsunuz. Burada yine standart Mercedes-Benz ekranı var. Burada yine burada manuel, e, tuşlar var. Ancak onun dışında yine ekrandan da dijital olarak bunu ayarlayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ve burada en önemli şeylerden bir tanesi de bu araç gerçekten oturduğunuz zaman size büyük bir araç hissi yaratması. Burada üst tarafta ışıklar yanıyor. Yine sarı lambalar. Burayı açtığınız zaman yine burada böyle bir lambamız var. Sarı olarak karşımıza çıksa da yine de orada bir lambamız var. Burada otomatik kararır dikiz aynamız var. Yağmur sensörümüz, park sensörümüz bu araçta yine zaten saymıyorum. Full artı full her şeyimiz var. Burada gözler var yine. Buradaki derin güzel bir göz. Burada küçük bir göz var ve burada on iki voltluk bir çıkışımız var. Ee, onun üstünde burada tekrar multimedyayı kullanacağımız yuvarlak güzel bir tuşumuz var. Ve burada bir kolçağımız mevcut. Derin bir şekilde yine karşımıza çıkıyor. Buraya koyabiliyorsunuz ve bunun içinde de şöyle göstereyim sizlere. Şu sağ tarafta Bir tane A U X giriş ve sol tarafta da bir tane U S B çıkışımız var. Burada U S B C değil tabii ki, bu araç iki bin on iki model olduğu için normal U S B olarak yer verilmiş. Burada ekranımız tabii ki küçük olsa da yine de multimedya ekranımız güzel çalışıyor ve burada var. En azından sağ taraftaki kol, sağ tarafta da kol dayamın altında da gözümüz var. Torpidomuz da burada yine de geniş, böyle büyükçe yer verilmiş ve üst tarafta da şöyle bir alanımız mevcut. Yine baktığımız zaman buradaki konsol böyle buradan doğru geliyor, arkaya doğru uzanıyor. Bu şekilde aracımızın buradan da baktığımız zaman arka tarafının çok geniş olduğunu görüyorsunuz. Zaten bu araç dediğim gibi geniş olması özellikle benim gönlümü çeliyor. Yine direksiyona baktığımızda vitesimiz burada Mercedes'te olduğu gibi kol olarak direksiyonun üstünde yer veriliyor. Burada yine de F bir kollarımız mevcut. Boş paket demeyelim. Yine de F bir kollarımız burada var. Sileceklerimizi çalıştıran kol var ve onun altında hız sabitleyici, hız sınırlayıcımız, hız limitleyicimiz de bu alanda mevcut gördüğünüz gibi. Merak edenler için anahtarımız bu şekilde standart Mercedes e, anahtarı. Ama burada önemli olan e, farklılıklardan bir tanesi de normalde şurada diğer A iki yüzde mesela burada açma ve kapama tuşları vardı sadece. Bunda ayrıyetten bagaj büyük olduğu için bagajın açma tuşu var. Buraya bastığınız zaman bagajı kilitleyip açabiliyorsunuz. Ve burada yine siz merak ediyorsunuz bu derinlik ayarı var mı diye, ben size için kontrol edeyim. Var ve derinlik ayarının bu ayarlaması da gayet yani ileri geri alta üstü olarak gördüğünüz gibi bu şekilde çok fazla oynatıp kendinize göre ayarlayabileceğiniz seçenekler mevcut. Araca bu açıdan baktığımızda yine Mercedes'in şık olduğunu görüyorsunuz. Çok geniş bir şekilde yer alıyor. Evet, şimdi aracımızı çalıştıralım. Sizlere yakıt konusundan da bahsetmek istiyorum. Yakıt konusu da bu araç için tabii ki önemli. Çünkü benzinli bir motor var bu araçta, bir altı. Bundan da sizlere bahsetmek istiyorum. E, haydi gelin birazcık şöyle bir yol testi yapalım. Yolda da inceleyelim. Bakalım aracımız nasıl, kullanışlı mı? Bunlardan da sizlere bahsedeyim. Evet, bir de sürüş testimize çıkalım. Ancak burada en önemli şey yakıtı. E, bu araç bildiğiniz gibi çok geniş, büyük hacime sahip ve e, aynı zamanda bin dört yüz yirmi beş kilogram ağırlığı var. Bu ağırlığa göre araç nasıl yakıyor? E, sizlere bunu da e, göstergeden de birazcık göster-, göstermek istiyorum. Şimdi bu araç da aslında A iki yüz gibi çok seri hızlı kullanıldığı zaman çok fazla yakıyor. O yüzden ama normal şartlarda kullandığınız zaman bin dokuz yüz yirmi dört kilometrede özellikle baktığım zaman burada yedi buçuk litreleri görüyorsunuz. yedi buçuk litrelerde aslında normal, yani zaten bu araçlar normal kullanıldığı zaman yedi yedi buçuk litreleri görüyor. Ama çok performanslı yine kullanmak isterseniz bu aracı on litrelere kadar çıkar bu araç. Ama yine de e, sert kullanmazsanız eğer, Daha böyle hafif kullandığınız zaman ise bu araçta altı buçuk yedi litreleri görebilirsiniz. Tabii ki aracın ağırlığı ve büyüklüğü olduğu için de bu araç birazcık normal altı altı buçuk litrelik araçlara göre birazcık fazla yakıyor. Ama sonuçta bunun bir altı motoru var. bir sıfır motora sahip değil. Onlar da kıyaslamayın. Motoru güçlü. Sadece bu aracı e, böyle konfor aracı olarak düşünmeyin. Aynı zamanda da performanslı bir araç. Burada gaza bastığınız zaman gazın tepkimelerini gayet iyi görüyorsunuz. Bakın bu şekilde araç çok iyi hızlanıyor. Yani çok seri bir araç. Yani kesinlikle e, sadece yarı performans olabilir. Tabii kesinlikle konfor aracı ama bu araçta performans yok değil. Performansa da gayet sahip bir araç bu. Ve ona baktığımız zaman şöyle giderken ben bakıyorum rüzgar seslerine. Belki siz de duyuyor musunuz bilmiyorum ama böyle çok fazla bir rüzgar sesi yok. Ancak gaza köklendiğim zaman evet, şimdi motorun sesini tabii ki duyuyorsunuz. Ama bu da size güzel bir haz veriyor. Sonuçta Mercedes'e biniyorsunuz ve bunun olması da gayet güzel bir şey olmuş. Ve baktığımız zaman evet, aracın sesi, yalıtımı gayet güzel duruyor. yüz kilometre hızla gidiyoruz şu an. yüz kilometre hızlarda gerçekten ses yalıtımı aracın iyi. Yine bunda da ön kaputta yalıtım malzemesi olmamasına karşı içeriye çok fazla, camlardan da çok fazla ses almıyor. Sadece birazcık hava sesi geliyor olabilir. O da klima vardı. Klimayı da şu an kapattım. Artık bence siz de hiçbir sesi duymuyorsunuzdur. Ama tabii ki yine de tekerlek sesi özellikle sadece geliyor. Tekerlek sesi gelmiyor diyemem. Tekerlek sesi birazcık geliyor. E ama o da o kadarcık olacak diye söylüyorum. Çünkü bu sonuçta M P V sınıfında bir araç. Ve gördüğünüz gibi aracın hızlanması, performansı güzel ve ben aracın içinde gayet boyumla birlikte küçücük kaldım. Çünkü aracın iç hacmi bir o kadar geniş. Ve burada göstergelerde klasik göstergeler gayet güzel. Aracın şimdi süspansiyonlarını kontrol ediyorum biraz ama şurada geçişlerde tık tık hissediyorsunuz. Oralarda yumuşak bir geçiş yapıyor. Kesinlikle çok fazla sert size hissettirmiyor. Ama yine de çukura girdiğim zaman sizlere tabii ki bundan da bahsederim. Ama şu ana karşı herhangi bir böyle çok fazla çukurdan geçtiğini hissettirecek böyle bir rahatsızlık ben şu ana kadar hissetmedim. Yani aracın içindeki izlenimlerim güzel. Direksiyon, tabii ki biraz direksiyondan bahsedeyim. Direksiyon kullanışlı, burada F bir viteslerimiz var. Yalnız direksiyonumuz normal A M G paketlere göre birazcık büyük. Tabii onlar da biraz daha kesik olarak geldi. Bunda birazcık daha geniş. Ama direksiyonumuz büyük ama zaten aracımız da büyük. Bunun büyük olması aslında bir avantaj olarak da karşımıza çıkıyor. Kullanışı zor. Ee, Volkswagen sınıfına göre direksiyonun çok fazla yumuşak olduğunu söyleyemem. Ama zaten Volkswagen sınıfı gayet yumuşaktı. Çok yumuşaktı normal araçlara göre. Bu da çok sert olmasa da yine de güzel, e, tepkileri karşılayacak bir direksiyona sahip.
Yine ses sistemi aracın güzel, telif olduğu için sizlere göstermiyorum. Çukuşlardan, çukurlardan geçiş süspansiyonları gayet iyi. Hava alması gayet içindeki ses yalıtımında iyi demiştim sizlere. Gerçekten içerideki konfor alanı süper. Ben bununla uzun yolculuk yaptığım zaman gayet rahat ederim. Hem performanslı giderim hem de konforlu giderim diyecekler. B sınıfını gerçekten tercih edebilirler. Şimdi ben de burada anlatacaklarım bu kadar. Yine ben S M S otomotiv nokta com'a ve S M Motor'a sahibinden nokta com'a ulaşabilirsiniz. Araçların fiyatlarından, bu A yüz seksenin ve bunun fiyatlarından sizlere bahsetmedim. E, bahsetmeyeceğim de. Oradan eğer ki isterseniz, satın almak isterseniz sahibinden nokta com'da S M Motors'tan e, ulaşabilirsiniz ya da S M S otomotiv nokta com'dan bu araçların fiyatlarına da bakabilir, inceleyebilirsiniz. S M otomotiv nokta com'a da buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Araçta benim anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten konforlu bir araç. Ben bu aracı, hatta bundan sonraki düşüncem benim bu aracı almak. Sadece birazcık beni yakıt konusu birazcık endişelendiriyor. Birazcık benim aracıma göre, biliyorsunuz benim aracım tüplü, tüplü bir araca göre ta gerçekten birazcık fazla yakıyor. Ancak yine de ben bu aracı almayı düşünüyorum. Çünkü bu fiyat konusuna baktığınız zaman sonuçta Mercedes-Benz Premium bir araç. Premium bir araçta arabaya binmek istiyorsanız sizin için en ideal araçlardan. Evet. Yine başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Daha da yeni videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere.